E, abi abi gacı rolünü sarsılmazın üst, üstünde mi yapayım, altında mı yapayım?
Nasıl yapıyoruz onu? Hocam ben her
Eyüp abi.
Ha hocam.
Abi şey diyeceğim. E, gacı rolünü ne yapayım?
Ne oldu ya burada?
Bak, bak, bana Kanka trollcü var ya.
Altında mı üstünde mi yapayım sarsılmaz?
Hocam merhaba.
Merhaba.
Efendim? Ya kanka trollcü var ya.
İn bakayım aşağı. İn lan aşağı. Orospunun oğlu ha.
Dur dur.
Orospunun çocuğu.
Ben buna bir şey I D yüz yetmiş beş.
Ya gerizek-
Bekle.
I D'mi nasıl gördü ya? Orospunun çocukları. <laughs> Orospunun çocukları.
Bekle.
Orospunun çocuğu. Bırak ananı bırak orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
Hep bizden merhaba arkadaşlar. Bugün FiveM Troll ke, Pompa ke.
Ben bekliyorum seni araçta.
Hocam merhaba.
Tamam. Merhaba.
Yo, Tego Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy.
O müziği kapa. Telefondan şey sesi kapa.
Devletten alıyorum galiba ya da devlete
Devlete seni şikayet etmeyeyim. Zaten devletteyim. İn şu araçtan.
İn in. İn in. Aldım ki aldım.
Lan in şu araçtan. İn.
Ne vuruyor lan bunlar?
Kanka seni devlete şikayet ediyorum. Tamam mı? Şu an destekliyim zaten.
Orospunun çocuğu.
Ya.
Senin ananı götünden sikerim. Orospu çocuğu. Ananı sikerim, in araçtan. Ananı götünden sikmeyeyim senin.
Orospunun çocuğu. Artı yedi alımlar açıktır. Artı yedi.
Ananı götünü sikerim, in şu araçtan.
Orospunun çocuğu. Ha?
Acil şu in araçtan. Orospu çocuğu, ananı sikmeyeyim senin.
Ananı satayım. Oy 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 oy.
Ya sikildin öyle.
Öyle sikilirsin işte.
<laughs> Dur admin abi geldi. Disconnect. <laughs> Admin kim admin abi geldi.
Nasıl siktiler ama seni ha? Öyle sikilirsin.
Bekle ben seni sikeceğim, bekle. Vallahi hile açıp giresim var server'a şu an. Bir dakika. Ne hocam racon saldı bir dakika. Kuruş paramız yok.
Versene.
Hamburger.
Merhaba hocam.
Ee,
Hamburger verelim.
Ağzımı açıyorum, siz verin.
Aa yok.
tamam sen bende yokmuş sende.
Hocam
Tam
Bunu var ya.
Açtım ağzımı, ver ver.
hangi kasdan iniyoruz?
Bunu var ya. Ağzına ağzına.
F kasında.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun?
İnemiyorum.
L kasına bir kere bas.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun ya?
Sonra inme dene.
Olmuyor.
Do dostum
Nasıl olmuyor?
Memur amca ne, bu arkadaş ne yapıyor?
bir saniye.
Direkt bir dakika. Şuraya çekin abi daha.
Ben de anlamadım ne yaptın. Dur geri çekeceğim.
Orospu
Ananı.
Ya Allah.
çocuğu. Orospu. Ay. Yuh, az da saklamışsın birader, it ol ite bak.
<laughs> Hangi seviyede trollüyordun?
Reis gönderdi.
<laughs> Attın mı video?
Başka kimse var mı? Bir daha gideceğim. <laughs> Bir daha gideceğim dur. Hocam. Uy, arabayı kes.
Alçak
Kapatın lan müziği. Dağıtırım lan buraya.
Kardeşim zorluk çıkarttırma.
V D M turnuvasını mı düzenliyorsun hocam? Ne yapıyorsun sen orada?
Kapat lan telifisiz, kapat.
Ne diyorsun kardeşim, ne diyorsun? Kendine gel ya.
Aa hocam ah.
Allah Allah.
Ah.
Aman hocam saygılar ya.
Çok iyi bir yer buldum. Tam video atmalık ananı avradınız.
Dur. Şu an Valo'dayım ya.
Dur dur.
Biter biraz.
Kapatın lan müziği. <laughs> Oo, çok iyi girdim lan. Net yani.
Karşıki dağda kuzular me.
Banladım.
Ya raconsal diyorsunuz.